Evet arkadaşlar, yeni bulduğum bir e, elektronik malzemeyi size tanıtmak istiyorum. Bu bir otomatik kısa devre önleyici sigorta. Parçaladım ve içi şu şekilde, altında bir yay var. İçinde iki tane birbirinden bağımsız bir metal özelliğe sahip bir olay var. Bir de bunu yerindeyken, devredeyken göstermek istiyorum. Evet, şu anda cihazı taktım. yirmi beş voltluk bir yerde. Şu e, beş amper, bu da on amperlik iki tane sigorta. Bunlar seri olarak bağlı. Her ihtimale karşı o şekilde yaptım. Şu anda e, şu gördüğünüz gibi çıkışları kısa devre edeceğim. Evet. Basıyorum. Evet. Ne oldu? Cihazlar sigortanın bir tanesi attı. beş amperlik olan attı. Tekrar devreye koydum. İletişimi sağladı. Elektronik e, kısa devre korumalarla uğraşacağınıza böyle bir aparat alıp takmak daha mantıklı. Bir daha deneyeyim. Yukarıdan bu sefer göstereyim şöyle. Evet. beş amperden az olduğu için sigorta atmadı. Kısaca şimdi şu anda direkt kısa devre yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi attı ve sıfırladı. Eğer çek, bu beş amperlik değil de on amperliği direkt olarak bağlasaydım, seri olarak değil, o da onun gücüne göre atacaktı. Evet, bir kere daha denemesini yaptım. Attığını gördünüz. Burada basınca otomatikman devreye giriyor. Ee, bunlar şu şekilde seri olarak bağladım. Sonra şunu da çıkartayım.
Evet. Cihaz bu. Güzel bir cihaz yapmışlar. Bu testini yaptığım kaç amperlikmiş? Hemen şuna bakayım. üç buçuk amperlik. Hemen e, şunu da açıklamasını söyleyeyim. otuz voltla çalışıyor. otuz voltta üç buçuk amperi geçtiği an e, sigorta atıyor. Bu e, yüz yirmi beş ya da iki yüz elli voltla da çalışabiliyor. Yani mühim olan e, oradaki e, benim anladığım kadar amper geçerken ısınır. Isınma sonucunda şuradaki bimetal olaylar tepkimeye giriyor. Şunun altında içinde yay var. Bu yay da onu ittiriyor. İki parça halinde bunlar. Evet, e, güzel bir şey, kullanışlı bir şey. Gördüğünüz gibi birden fazla e, söküp söküp yani kısa devre yaptırıp attırdım. E, alıp kullanabilirsiniz. E, şöyle hesaplayın yalnız. E, bu otuz iki voltta üç buçuk amperde atıyor. Eğer e, on altı volt kullanırsanız e, bu sefer üç buçuk amperde değil yedi amperde atacağını hesaplayın. Çünkü ısıtma ona göre olacağını hesaplayın. Ben ona göre şey yaptım. E, de, e, testlerini yaptım, denemelerini yaptım. O şekilde çıktı. Mesela on iki voltluk e, şekile getirdiğim zaman da bir öyle deneyim ne kadar zor attığını göreceksiniz. Tekrar bunu bir... Şu da yirmi amperlik P W M motor kontrol kartı. Motor kontrol şeyi. Ee, dokuz ile altmış volt arası besleme ile çalışıyor. Onun çıkışını verdim. Şuradaki lamba o amaçla e, onun çıkışına bağlı. Neden koydum? Çünkü e, boşta bıraktığın zaman direkt elli voltlar gösteriyor. Yani voltajı düşürmüş olsam bile hiçbir şey fark etmiyor. Evet, ben e, şunu elli beş volta getirdim. Kısa devre yapacağım. Çabucak akacak. Evet. Ne kadar kaç e, amper çektiğini oradan inceleyip bakarsınız. Şimdi tekrar e, devreye sokuyorum.
Şunu on iki volta getirdim. Eğer o ampulü takmamış olsaydım buradan, e, şeyi ayarlamayı gösteremezdim. Ancak, e, şey yapar. Harcama yaptığı zaman voltaj gözüküyor. Şu anda on beş, biraz daha düşürelim şunu. Evet. Tekrar bir yaptırayım. Evet, gene attı. Gayet normaldir. Çünkü motor güç, yani güçlü olduğu için daha düşük bir voltajda, e, daha fazla akım çekeceğini tahmin ediyorum. On. En düşük bir volt gösteriyor. Olmaz öyle. yedi buçuk voltta iken bir, e, kısa devre yaptırayım bakayım üç buçuk amperde. Atmadı. Evet, göstermek istediğim buydu. Şu anda bak kısa devre yaptırdım. Uzun bir süre tuttuktan sonra ancak. Bak ilk başta şöyle bir kısaca bir dokunma üç altmış dokuz volta düşürdü. Tabi ampermetre bozulmuş. Bunu da fark ettik. Neyse. Belki de göstergenin farkını değiştirmiş olabilirim. Tekrar bir gösterge şey yapalım. Şşt, şşt, lan. Kısa devre.